Bildiğim bıraktı kendini.
Şey kadar. Ama sonra
Öğün. De yol etmeye geliyor.
versene.
Saçlar ter. Herkese günaydınlar, selamlar, sevgiler, hayırlı akşamlar. Hangi saatte izliyorsanız o saatten selamlar. Şöyle bulaşık makinesini akşamdan çalıştırmıştım bu sefer. Onu boşaltmakla güne başladık. Şurada da elde yıkadıklarım var. Onları da yerli yerine yerleştireceğim ve kahvaltı hazırlığına geçeceğim. Nisoş'um aşkım da kaşıkları diziyor. Bana yardımcı oluyor. Bu arada çayımızı da demledim. Annemle Çiğdem abla kan tahlili vermeye gittiler. Hatta geldiler. Kendime de kahve demledim.
Anne yemek yapıyor.
Onu içeceğim öncesinde.
Anne yemek yapıyor.
Bu arada dün akşam biz erken uyuduk ama sonrasında veli grubunda yazışmalar okudum sabah kalktığımda. Dün akşam deprem hissetmişler. Haberlere bakmadım henüz. Sadece grup yazışmalarından yola çıkarak söylüyorum. 4 şiddetinde deprem olmuş anladığım kadarıyla. Hissedeniniz var mı İstanbul'da eğer olduysa? Bizim birkaç veli arkadaşım hissetmiş. Biz hissetmedik, uyuyorduk o saatte. Bu arada kahvemi biraz kakao, biraz toz kahve, biraz tarçınla beraber demledim. Soran olmuştu, hatta ona yorum olarak da dönmüştüm. Şimdi güne başlamadan, böyle kahvaltımı yapmadan hem tokluk hissi versin diye hem de böyle metabolizmamı hızlandırsın diye önce bir kahve içiyorum.
Anne ağzım. Daha da. Like hem de şu
Mehmet, ne aldın bakkaldan? Bakayım.
ekşi. Sulu göz almış.
Ne yapacaksın? Çiğneyecek mi? Bir kahvaltı yapsaydınız.
Bakın sulu göz. Ama şimdi ekşi yüz oldu.
Çiğneyecek mi? Açayım mı?
Yok. Zaten orası yırtık çıktı.
<laughs> Ekşi mi?
Su iç. <laughs> Bak gözüne bak. Bak.
<laughs>
Pardon.
Neden?
Bu minnoş koş sabah istikakını almaya gelmiş gene. Hoş geldin.
Ve hemen ardından tabii ki her zaman konuştuğumuz bu basamaklarda teker teker çıkıyoruz.
Ne haber?
Beslenme, spor ve iyi bir uyku diyoruz. Bu
Tamam.
Şimdi okul vakti. Saçlar taransın.
Anne neden elektrik çarptırıyorsun?
Tarakla tararken oluyor.
Burama dokunuyorsun.
Sıradaki. Aynısını mı yapacağız?
Evet.
İki örelim istersen.
Mehmet versene. Bir ver, ver.
Ha? Ben hadi mi?
Ne o? Hı.
Balina mı artık neyse ne. Yunus balığı.
Yunus bayığı da değil. Köpek bayığı.
Duydunuz mu kuşu? Bak.
Anne.
Tamam ben masaya gidiyorum.
Dolaşmış kız.
Hadi köpecik. Bunun adı Boncuk.
Hadi bakalım iyi dersler.
Görüşürüz.
Allah zihin açıklığı versin.
Mehmet nereye geliyor?
Mehmet de yol etmeye geliyor. Yolcu ediyoruz.
Hadi. Ama seni seveceğim tabii.
Günlük bisiklet dozumuzu da alalım.
Ya anne. Ama ya yemem gerek.
İnşallah düzeldi. Bu gittiğimiz doktorun adı ne ya? Adı doktorun adı ne diyor? Gittik ya doktora.
Ne zaman?
Dün gittik ya.
Gittiğimiz doktor.
Eren Kurban. Eren Kurban.
Bu nereden geldi? Bu nereden geldi? Bu. Mehmet mi? Ablaların yanında. Nerede aldın? Okula gittiler ya, onun için orada
Bayramlar bitti. Bir daha 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda asarız.
Ben demin ne verdi? Şuradan bir verdi. İki çelik yap. Sen al, ben de yapacağım. Bir önlük yap. Bir çorbasını hocanın bir yemeğini. Ne? Ee?
Evet, istediğim kamyon diyor.
Oo.
Dayı sandviç yaptım.
Salih abi hastanede mi yattı? Salih abi Salih. Şey, şimdi Salih oldu ya. Salih yok, konuşuyor.
Dedik mi? O zaman asker.
Ben çamaşır mesaisine devam ederken Mehmet Bey'imizin su oynama saati.
Aa, bu bakmadı bu sefer.
Çiğdem Ala da bize kahve ısmarlayacak.
Hı hı.
Türk kahvesi.
Ben çamaşırlarımı katlayayım Çiğdem abla, sen halledersin.
Tamam, tamam. Hallederim.
Bir gün böyle takipçilerimizle buluşup hep beraber içeriz belki Çiğdem abla kahveyi.
İnşallah Allah izin verirse.
Böyle yaz geldi, bir piknik gibi böyle buluşma yapalım ya bir gün.
Hı hı. Allah'ım izin verirse.
Eline sağlık Çiğdem ablacığım.
Afiyet olsun, ne demek.
Bir kahve molası.
Herkese afiyet olsun.
Bize de ara öğün.
İyi kahve içmeler. Hı hı. Ama çağırıyor ya. Bir saat uyudum.
Bir çamaşır mesaisinin daha sonuna geldik demeyi çok isterdim ki. Yeni çıkardıklarım var sıcak sıcak. Onları asacağım. Ta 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 tam bir sepet çamaşır asılmayı bekliyor. İki gündür de kilimim kurusun diye şuraya asmıştım. Onu alayım oradan.
Hmm.
Yok diye sıçradı.
Köpek balığı. Güzelmiş senin. Güzel bu.
Ama sonra köpek koyuyor.
Ne istemiştin? Terlik ıslak değil mi? Şimdi değil, akşam.
Ne dedin?
Ne dedi?
Ne dedin?
Bayağı saç baş burada denize girer gibi kendini yıkayan bir Mehmet var ama hava çok güzel, sıcak.
Anne, anne, anne.
Çiğdem hala asmıştı çamaşırlarını, o toplasın, sıra bana gelsin.
Sunya anne. Sunya. Şu mavi şey yani bak kız kız yani. Hayır orada ben çıkan olmuş.
Bittiğini sandım. Çamaşırlar yukarıya da asmışım ya. Ben orayı boş sanıyordum.
Anne az bakabilir.
Tavanın arasındaki çamaşırlığımda da varmış. Onları da topladım, katlıyorum hemen.
Anne az bak. Anne az bak. Dur dur dur.
Bakıyorum Mehmet.
Ben yıkanıyorum.
Mehmet ikinci boyuta geçti Mehmet.
Bakmasana.
Oyuncakları yıkamayı bıraktı, kendini yıkıyor şu anda. Olsun.
Bakmasana. Bakmasana.
Ferahlayacakmış. Bakmıyorum, tamam sen yıkan.
Du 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 du. Ben yıkanıyorum.
<laughs> Yıkanıyorum. Altı koldan çamaşır katlıyoruz ama bitiremiyoruz. Çiğdem abla da kendi topladığı çamaşırlarını katlıyor.
Hı hı.
Kolay olsun.
Teşekkürler, sağ ol.
Ütülenmesi lazım.
Şöyle elinle bir düzelt. Ütü gibi olsun.
Ha.
Ben öyle yapıyorum katlarken. <laughs> Ha.
Öyle mi?
Oh mis.
Yok.
Katlayalım, birikmesin.
Hı hı.
Derli toplu olalım.
Evet. Tamamdır değil mi?
Bir de nevresimleri şöyle katlıyorum ben. Çarşafı, yastığı iç içe. Bir arada olmuş oluyor.
Nasıl gözüküyor?
Öyle mi yapıyor?
Evet. <laughs> Hop. Anne bak. Tosbik.
Hayat nasıl gidiyor?
Kötü.
Keyfin halin yerinde mi Tosbikciğim?
Hayır.
Temizlik yaparken sadece yeşil bezi <laughs> kullandığımı düşünmediniz değil mi? Bak yeşil, sarı, pembe, farklı farklı bezlerim var. Her birini farklı yerde kullanıyorum.
Ne? Ben de huylanıyorum.
O gün tesadüfen mutfağı ve burayı silerken de yeşil bezi
Ne? Ben de huylanıyorum.
elime geldi.
Ben de huylanıyorum.
Mehmet de kullanıyor.
Ben de huylanıyorum temizlik yaparken.
Evet. Mehmet de kullanıyor temizlik yaparken.
Ben de. Hayır, ben tosbik. Ben de huylanıyorum.
Toşbik temizliğe mi başlamış?
Evet. Tosbik benim güzel arkadaşım.
Sen gidersen ben ne yaparım?
Ne? Tosbik kendi uçuyor. Tosbik kendi neden uçuyor acaba? Anne bak.
Uçmak istemiş.
Kendi neden uçuyor?
Uçmaya heveslenmiş. Kuş olmak istemiş.
Niye orayı buraya kapatıyor?
Kuş olmak istemiş herhalde Tosbik.
Kalk! Anne ama ters takla atıyor. Bak ters takla atıyor. Hem de havadayken. Anne bak. Bak.
Gördüm. Ters takla.
Sonra şimdi o ölmüştü. Çünkü o ölüdü. Acaba Sünger Baba.
Şimdilik bitti gibi gözüküyor çok şükür ki. Şimdi Mehmet'i sudan çıkarma zamanı geldi. O bayağı kendini ıslatmış. Şöyle bir maşraba su tepesinden aşağı dökeceğim. Sonra bornozla güzelce kurulayıp beyefendiyi giydirelim.
Hayır yıkanacağım.
<laughs>
Daha fazla da hayır su.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Su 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 su.
Videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, hippie puanlarına basmayı ve hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. 1, 2, 3.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. 900 oldu.
Bildiğim bıcı bıcı yaptık biz.
Ellerimde buyus buyus olmuş.
Şimdi giyinme zamanı.
Ellerimde dede olmuş.